Sevgili Eurovision Dream severler, biliyorsunuz 2021 Eurovision final provaları başladı. 1998 yılında Türkiye'yi temsil ettiğim zaman provalarda yaşadığım heyecan aklıma geldi. Parçamız 3 saniye uzun çıkınca orkestrayla bayağı uğraşmıştık. Ama her saniyesi bir o kadar değerliydi benim için. Hala unutamıyorum. Bu heyecanı yaşattığı için tekrar sevgili Ali Durgut'a da teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiği için, size birkaç cümle sarf etmem için. Şöyle bir geçmişe bakıyorum da Mayıs ayının bir cumartesi akşamına sıkışmış. İşte her ülkenin şarkısını sadece bir kere dinleyerek değerlendirebildiğimiz mütevazi bir yarışmadan şimdi haftalar öncesinden ülke temsilcilerini görebildiğimiz, dinleyebildiğimiz, hatta oylayabildiğimiz dev bir platform olmuş. Müzik endüstrisinin nereden nereye geldiğini görmemiz açısından çok önemli olan bileşenlerinin sadece müzik ve ses olmadığını, sunumun en iyisinin yapmaya çalışıldığı ve güncel trendleri yakalayan harika şarkıları dinliyor ve izliyoruz artık. Bir de katılımın Avrupa sınırlarını aşıp ta Avustralya'ya bile ulaşmasının getirdiği renk ve ahenk ve Türkiye olarak bu eşsiz organizasyonu içinde inatla olmamamız kabul edilebilir gibi değil. Ülkemizde müziğin geldiği noktayı hepimiz biliyoruz. İleri düzeyde yetişmiş sanatçılarımız, yeteneklerimiz var ve hala da yenileri ekleniyor. Gerçekten çok üzücü. Neyse, gelelim bu seneki yarışmaya. Şarkıların hepsini dinledim. O kadar özenli, o kadar çeşitli, görsel olarak da bir o kadar renkli. Benim özel olarak hoşuma gidense bu sene için tarzıma en çok uyan balatların çokluğu oldu. Slow şarkıları severim zaten. Ve yorumcuların sesleri çok iyiydi. Mesela Makedonya, Fransa, Hollanda, Bulgaristan, Portekiz. Yani sayamadığım ülkeler de var. Gerçekten bu sene seçim çok zor olacak. Tabii araya politik bir şeyler girebilir, olabilir ama ben hiçbir zaman televizyonu daha kötü bir şarkının kazandığını görmedim. Yarışma olarak bir sıralama gözüyle bakarsam da Malta'yı ben favori olarak görüyorum. Sürpriz yumurta gerçekten bana çok sempatik, iyi ve acayip pozitif geldi. Ve müzik olsun, görsel anlatımı olsun çok hoşuma gitti. Benim tahminim bu tabii. Ama Fransa muhteşem bir şarkı. Azerbaycan da çok iyiydi. Bunları zorlayabilir diye düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz. Görüşmek üzere.